Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere otomobiller için kapı alarm modülünden bahsedeceğiz. Bu kapı alarm modülü kapılar açıldığında sesli ve ışıklı olarak ikaz veren bir modüldür. Modülü biz kendimiz tasarladık. Bu şekilde ledi var. 7 milimlik matkap ucuyla delik delip bu plastik kapağı geçirip arkasına da bu ledi buraya yerleştiriyorsunuz. Bağlantısı çok basit. Artı ve eksi bağlantılı ucumuz var. Artıyı arabanızın herhangi bir yerinden alıyorsunuz. Eksi ise kapılardaki switchler eksi tetiklemeli olduğundan onların birleşim noktasından bir uç alıp buraya bağladığınızda kapılar açık kaldıysa eksi sinyali geliyor ve modülümüzü bu şekilde ışıklı ve sesli olarak çalıştırmış oluyor. Yani arabalarımızın kapılarındaki switchler eksi çıkışlıdır. Onların bağlandığı merkez noktası var. Oradan herhangi bir ucu alıp buradaki eksiye bağladığınızda kapılardaki herhangi birisi açık kaldığında eksi devre tamamlıyor ve cihazımız çalışıyor. Evet. Bu ve bu tarz projeleri yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Yine başka bir ürün tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.